Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma bir de hepiniz hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlıca bir gidelim. Sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayınız.
Poludnitsa
Bir görev daha eklenmiş. Ivan korkuyor ve biraz sihir yardımı ihtiyacı var. Sihir dolu. Bunu yapmayacağım. Donuk kalbinin ısınmasını istiyor. Bunu yapması için bize fazla yolu var ve donuk tepe doğru gidiyor. Ben önce biz bunu yapalım, sonra bunu yapabiliriz. Bakın artık. Ormana doğru ilerleyelim. Artık arkadaşlar seride yavaş yavaş da sonuna doğru yaklaşmaya başladık. Son 5 bölümün içindeyiz diyebiliriz yani tahminle yürütüyorum. Bakacağız bakalım. Her görevi yaparak ilerleyeceğiz.
Everything is so wet here.
Yine bu lanet yerdeyiz. Güzel. Hop. Al bakalım. Bunu al. Al. Güzel. Bunu bize vermesi de ekstra güzel. Bana niye vuruyorsun ya? Al şunu. Kötü sans. Konuşalım şununla.
You friend or foe, go away if you're up to no good.
Dost musun, düşman mısın? Niyetin kötüyse buradan gitsen iyi edersin.
Nothing to worry about. I'm friendly.
Endişe bir şey yok dostum. Sen kimsin ya?
Fellow brother, I owe you my life.
Sevgili kardeşim, sana hayatımı borçluyum.
But you're a soldier.
Fakat sen bir askersin. Kendini koruyamaz mısın?
Can you not protect yourself? I'm done with that life.
O hayatta işim bitti.
I've had an awakening.
Bir uyanış yaşadım.
I swore never to take the life of another being ever again.
Başka bir varlığın hayatının bir daha olamayacağımı yemin ettim. Buna saygı duyuyorum.
A noble approach. I wish I could be as determined as you.
Keşke sen kararlı olabilseydin.
I should lead a more humble life.
Daha mütevazi bir hayat sürdürmeliyim.
May they help you on your journey.
Yolculuğundan sana yardımcı olurum. Al bakalım, ver. Bütün mal varlığını verdi. Buradan ilerliyoruz mu? Umarım abartı düşmanlar gelmez. Al, hayır. Al. Al. Al şunu, al. Şöyle bir ilerleyeyim yukarıya doğru hızlıca. Bir şuraya bir kır. Şunu kır. Şuradan şuraya bir kırarsak. Hadi al. Aldık. Yukarıdaki iki adım daha kolay. 2, 3, 1, 2, 3. Güzelce kırdık. Şöyle bir hızlıca ilerliyoruz. Bakalım. Şunu kırmak daha kolay. Oy.
Gelin buraya, gelin buraya. Al bunu. Şunu al. Oy, kaç kaç kaç. Ham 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 ham. Şunu bir kır. Şunu bir kır. Şunu kır. Güzel. Sakın vurma. Derken güzel vurduk. Yeni yaratık gelmiş. Bu bizim için biraz üzücü bir durum. Hızlıca şöyle bir ilerleyelim. Şunu bir kır. Gelin gelin. Al şunu. Şunu al. Güzel. Bunu artık arkasına geçip de vuracağız. Bayağı tehlikeli bir adam. Şunu bir aç. Ölçü geliştir. Ölçü geliştirebiliyoruz mu? Geliştirebiliyoruz mu? Hayır. Tamir edebiliyoruz mu? Tamir edecek bir şey yok. Şunu bir hızlıca bir araştıralım.
Oven sits here.
Eski fakat bir şey yok dedi.
There's a fresh egg
Oo, ekmek bulduk. Hem de iki tane ekmek. Oy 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 oy. Yandık yani. Demek ki büyük kapışmalar doğacak. Buradan mı gideceğiz yoksa buradan mı gideceğiz? Dua edelim.
The altar is.
Şunu artık sessiz. Şunu aldık ve şuradan bir hızlıca bir ilerliyoruz. Yeni düşmanlar patla şunu. Şunu vur. Şunu vur. Şunu vur. Şunu vur. Yanlış kişiye karşı galiba kullandık. Şunu bir kullan. Ama sakın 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 canımız gitme. Sen artık ölmedin mi? Güzelce öldü. Şöyle bir ilerlemiş olalım. Aşağıdan da var ama ben yukarı bir tercih edeyim. Şunu bir parçala, şunu bir parçala. Sakın sakın. Şunu bir parçala, kır. Güzel. Uy, bizi bir Dolunay'ın gözümü verdi. Bir şey verdi ama neyi verdiğini anlayamadım. Buna ilerlemiyoruz. Ya çok yer var ya. Umarım finale doğru ilerlemeyiz. Al bakalım. Şunu parçala. Al. Al. Nereye kaçıyorsun ya? Al şunu. Al. Hop. Güzel. Şunu da parçala. Şunu da parçala. Şunu da parçala. Güzel. Senin için daha kolay. 1, 2 vuruşta bitecek. Bitecek. Bunu vur. Bunu vur. Güzelce aldık. Hızlıca ilerliyoruz.
Bir gelin buraya. Bu gel. Gel, gel, gel. Parça. Vur. Güzelce aldık. Şöyle bir ilerliyoruz. Bu ana görev.
Hey, come, I've got plenty.
Sen kimsin?
Hey, haven't we?
Senin daha önce tanışmış mıydık? Belki de Berkay'ı fark eder mi?
That's my And what are you drinking?
O yüzden şey nedir?
Seeker! You never say no to that.
Tuika. Hayır diyemezsin. Kibarca reddet.
But fight.
Bu muydu yani bu görev? Burada ne var? Tahmin edebileceğim bir şey var mı? Yok. Ölçü geliştirebiliyoruz mu? Geliştiremiyoruz. Çıkarım gitsin. Ver bana, ver, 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 ver. Ne varsa hepsini ver. Aşağıdan bir halledelim. Oy, biraz sanki çok geldi. Alın bakalım. Hop, alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın, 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 alın. Alın çık. Alın şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Güzel. Nice. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Umarım bir finali görmeyiz. Finali gördük. Burası finale giden yol. Zaten gideceğimiz daha çok ama çok yol var. Oradan bir hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı çık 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 çık. Canımız 161. Sıkıntı yaratmaz. Daha nerede görevler var? Yukarıda görevler var. Şu tarafta. Şu tarafta da görevler var. Hızlı şöyle bir gidelim. ES'miz hızlansın. Şöyle bir hızlıca geç. Ya dinlen dinlen dinlen. Yukarıdan gidersek bir sorun mu olmaz. Yukarı bir halledelim. Sonra finito. Bir gel, gel bakalım şuraya. Şunu al. Şunu da şunu al. Hop. Bunu al. Ya bunu almak artık bebek işi ya. Bunlar beni zorlamaz. Deyip de şimdi bir dev boş gidiyormuş. Bir sen kaldın. Sen işin zor. Senin işin zor. Senin işin zor. Al şunu. Al. Al şunu. Bunu da arkadan vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Artık öl. Öldü. Ağzımızı, som ağzımızı açmamız da lazım. Bunu da öğrenmiş olduk. Canımız gene sıkıntı değil. 116 can.
Büyük düşman gelmezse bizi almaz. Tabii ki diğer tarafta kullanmamız da lazım. Büyük ihtimalle boşu da yollarlar. Al, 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 al. Al, şunu al. Sakın 10 can. Bunu ye. Güzel. Keşke onu kullanmasaydın. Yapsaydık da hiç bir şey olmazdı. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Sakın vur, vur, kaç. Vur. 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 Biraz can gitti gene ama olsun. Sudan bir ilerliyoruz. Al bakalım. Al. Sakın, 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 sakın. Güzel. Buna sıkıntı yok. Bir şey ağırlaştı ama ne ağırlaştı anlayamadım. Sudan evimize dönebileceğiz. Güzel.
A stone up.
Bir ekmek yesem valla hoşuma gider.
There's nothing.
Keşke çıksaydı. Donmuş mantara doğru bir gidelim. Donmuş mantara doğru ilerledik. Şurada bir şey geliştirebiliyormuş. Bir bakalım. Tamir et. Yapalım. Olmuyor. O zaman şöyle bir ilerlemiş olacağız. Bizim ana beyci doğru görevimizi de tüm haritayı da içinden geçmiş olduk. Ve ilerleyelim şöyle hızlıca. Sanki güzeldi arkadaşlar. Yaptık yani. Güzel görevi. Umarım düzgün bir şekilde ilerliyorumdur haritalarda. Kaçırdım bir şeyler umarım yoktur. Şöyle ilerledik. Şuradan bir hızlıca ilerle. Ne oynayamayacağım bir fulle. Tabii ki. Şunu bir parçala. Parça şunu. Ne var topla topla topla. Ve umarım diye boşu kapıştırmaz. Güzel, en azından kapıştırmıyor artık. İyi ben ne öğrendi? Buna gerek yok. Direnç kazan. Bunu bir alalım.
12 dakikalık yine bir bölüm kısmı çıkmış. Şu ekmeği al. Örüşü geliştirebiliyoruz mu? Gene galiba geliştiremiyoruz. Bir şey yapsak yapamıyoruz. Tamir etsek edemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. İlerliyoruz.
Poludnitsa has found love.
Şimdi ölü ormanda mı? Donuk tepeler mi? Bence şunu yapalım. Maria Morozko'nun donuk kalbinin ısınmasını istiyor. Bunun yapmanın birden fazla yolu var. Ivan Donuk Tepe'ye doğru yola çıkıyor. Ama ne zaman çıkıyor? Bu ana görevimiz büyük ihtimalle. Daha kuvvetli olsun diye öğlen çıkmamız daha mantıklı. Ana görev şey galiba. Yapalım, en azından ilerlemiş de olur hikayemiz. Donuk Tepe dediğine göre kış yer. En sevdiğim yer bence bu kış yer.
I can barely feel my face.
Bakın bana ne vereceksin?
Time-worn altar.
Dua edelim.
Something. The altar is.
Bize gene galiba Yusufçu verdi. Yok, parın boğazını. İyiymiş. Şuradan bir ilerleyelim. Birikinti var.
A stone oven sits here.
Ekmek. Ya şu konuşmadan mesela fazla konuşuyor. Konuşmadan da mesela ilerleseydik keşke. O yaşlı ağaç. Ya buraya mı geleceğim?
Hey, you.
Yaşlı ağaç. Yaşlı bir ağaç yardım edersin değil mi?
What's bothering you?
Seni rahatsız eden nedir? Beni ne rahatsız ediyor?
He did not carve this.
Bunu kendi kendime oymadım.
Loner lives nearby.
Yaşayan bir geçmişte çok kötü şeyler yapmış gibi gözüküyor. Ve şimdi benim yaşlı kabuğum oyarak intikam almak istiyor.
He seeks redemption by
Mantıklı gelmedi. Sıra bende değil mi? Onu arayacağım.
I will look for him. Put
Onu biraz akıl ver lütfen.
I don't
Nasıl olduğunu umurumda değil. Sadece onu durdur. Yani öyle bir şey diyor. En sevmediğim yaratık. Fırlat. Sıkıntı değil. Al, al. İkiniz de aldınız. Güzel, güzel, güzel. Bakın çekiç verdi. Çekici galiba iyileştirebileceğiz. Şuradan ilerliyoruz. Hop, vur. Bunu al, şunu al, bunu al. Hop, al, al. Şunu al. Hop, hop, bu şey geç, vur. Şuraya geç, vur. Güzel.
Nereye gideceğiz onu bilmiyorum. Sen misin?
You are back, blacksmith.
Gelin dön demirci bu dağlarda.
What's on your mind?
Hakkında ne var söyle bana. Hayat acımasızdır.
I sometimes get sad about all the evil in the world.
Keşke hepimiz iyi geçirmiştik.
About what would make me like more peace
Peki ya sen bu hayatı keyif almakta ne sağladın? Az gezgine daha huzurlu ve sessizliğe ihtiyacım var.
and traveler? Look at that maiden nearby.
Şu yakınlarda genç kıza bak. Geçtiğimiz haftalarda boyunca preride dolaşıyordu.
She's been roaming my keep searching everywhere, yelling some name, digging, and then she found something.
Bir bağırıp bağırıp kar kazarak her yeri aramaktan. Sonunda bir şey buldu. Ölü bir yaratık versin için irdeleme devam etti.
Some dead creature, until she was attacked by some scallywags.
Birkaç daha saldırısına uğrayana dek. Hala nasıl hayatta olduğunu hayal edemiyorum.
I can't imagine how now she just stays near that damned fire, and I can't.
Şimdi ise o lanet ateşin yanında duruyor ve ben de onu uzaklaştıramıyorum.
The fire has been going for days.
Ateş günlerdir yanmaya devam ediyor ve eğer sönseydi genç kızı sürüp bir yeri terk edeceğine eminim.
I'm sure that if it were to die out, the maiden would be.
Onunla konuşacağım.
Talk to her.
Hop çıkış var burada. Güzel çıkışı bulduk. Ama çok görev var ya. Sen misin o kişi?
Traveler!
Yolcu, bana yardım edebilir misin?
I wish to leave here and bury.
Bu arada kırıp kardeşimi görmek isterim. Seni zavallı şey.
To your brother.
I came here alone, in search of the Golden Anvil.
Kardeşin ne oldu? Altın öz arayışında buraya tek başına geldi.
I warned him about dangers here, but after weeks of searching, I finally found him, but by that time I wish to bring him home.
Onu tekrar karşısında uyardım ama dinlemedi. Haftalardır aradıktan sonra onun sonunu buldum. Fakat bedeni çoktan donmuştu. Onu eve götürmek istiyorum.
He deserves a proper burial, not this frozen tomb.
Bu donmuş tabutta değil. Uygun bir cenazeyi hak ediyor. Fakat bu dağlardaki yaratıklar atımı öldürdü.
But the creatures in these mountains...
Nasıl yardımcı olabilirim?
What can I do to
I'd like to leave and find my Yet every time I leave the fire, Morozko the Ice King comes near.
Gidip bir at bulmak istiyorum. Fakat ne zaman ateşten uzaklaşsam buz kralı Morozko yakınlaşıyor.
I fear what he would do if I left.
Gidersem ne yapacağımdan korkuyorum.
I've heard terrible stories about other women frozen to death by him.
Başka kadınları ölümüne donduracağına dair korkutucu hikayeler duydum. Ateş onu uzak tutuyor olmalı.
Maybe Morozko can be
Morozko
I'm too scared to try. What, but maybe you can talk.
onun kızı fena korktu. Onu konuşabilir misin dedi.
Can you please convince Morozko to leave me alone?
Eder misin? Yani soğuğu tercih ediyorsun.
like cold. What's waiting for you back home?
Seni evde ne bekliyor?
Nothing and nobody.
Hiçbir şey.
Please talk to Morozko.
Benim için konuş dedi. Konuşalım. Sonra geri döneceğiz. Morozko dedi buydu galiba.
Did you talk to her?
Onu konuştu mu? Ateş söndü mü? Daha değil.
Working on
Halletmeye çalışıyorum. Başka türlü öleceğiz.
Have you spoken to Morozko?
it.
Ateşi söndür.
Had some luck. Oh, sorry.
What have you done, stranger?
Şimdi Morozko benim için gelecek.
I was using the fire to please talk to him before he comes.
Lütfen buraya gelmeden önce onunla konuş. Aman valla sizinle uğraşamam. Burada görev yok. Ateşi söndüremedim.
Did you talk to her?
Onu konuştun mu? Ateş söndü mü? Ateş söndürdü.
Extinguished the fire a short time ago. We Good.
Onunla konuşabiliriz. Hadi gidelim.
Oh, blacksmith.
Fakat bu dünyanın en güzel varlık.
And look at her.
Ona bak, böylesine bir irade ve kararlılık.
Such willpower, fire blinded me, and I could not see this.
Ateş beni kör ettiği için onu göremedim.
Oh, maiden, so strong and relentless in front of hardship.
O kadar güçlü zorlukla karşı pes etmeyen buzdan krallığımda bana katılır mısın?
I.
Buz kraliçeni olacağım.
Help me bury my brother first, and then together we can make these mountains a better place.
Önce kardeşimi gömmemde bana yardım et. Ona birlikte bu tepeleri daha iyi bir hale getirebiliriz.
Thank you. With my Ice Queen, my heart will be now my queen.
Teşekkürler demirci. Isınca dedi. Kraliçem.
Farewell.
Elveda, oh valla. Helalimi kendi aşık ettiniz kendi baskılarına, biz gene kendimize uygun bir şey bulamadık. Yapacak bir şey yok. Galiba illa sonunda bulacağız. Aşağı bir gidelim. Şu aşağı görevi bir yapalım. Yani içimiz birazcık daha rahat. Bu kaçacağımız şeydi galiba. Yok, kaçacağımız şey değil. O zaman bu niye var? Şundan mı kaynaklı? He, şurası. Az kalsın bulamıyorduk. Şunu bir etkinleştir. Güzel. Şunu almayı unutmuştuk. Senin galiba görevini yapmadık. Burada bir yerde. Al şunu. Güzel. İki vuruşluk canla götürebiliyoruz. Peki ya sen? İki vuruşta hepsini aldık. Aşağıdan yol var. Düz yol var. Al bakalım. Şunu al. 1, 2, al. Hop. Al bakalım. Hop. Ben de güzel vurduk. Olabildiğince iyiydi. Yukarıdan gidiyoruz. Örümcekler. Örümcek, örümcek. Örümcek varsa daha tehlikeli. Güzel. Öldün mü? Öldün. Güzel.
Şey kırıldı. Şunu alalım. Şunu geç. Al bakalım. Canımız yine full. Sıkıntı yok candan. Buradan dümdüz böyle gideceğiz. Aşağısı da var. Dönerken de aşağısını kullanırız. En sevmediğim yaratık. En sevmediğim. Güzel. Al. Güzel. Bakalım. Daha ne kadar yol var ya. Bir görev daha. Al bakalım. Al. 1 2 2 vuruş öldü. Yine mi sen ya? Yine mi sen?
Leave me alone, be. You can come out now. You're.
Yine mi sen ya? Yok değil galiba.
Thank you for getting rid of those wretched demons.
O seyfi iblis canavarların altından kaldırdığın için teşekkür ederim.
I thought they'd never leave.
Artık gitmeyeceğini düşünmüştüm. Rica ederim.
It's my duty, and I will carry. Bless you, son. May you.
Ekmek mi verdi? İyi bir şey vermedi. Sen misin?
Be gone, stranger. Leave me in.
Beni rahat bırak.
That is exactly what the tree wants.
Ağacın sana istediği tam olarak da buydu. Peki çok günah.
I have seen many sins carved on its bark. You cannot avoid true.
Yargılan. Adaletten böyle kaçamazsın. Ağacı rahat bırak.
Leave the tree.
None of your business.
I made it.
Then I'll carve some of my sins on you and
O benim artık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Aldın boynun örtüsünü. Ne oldu? Buradan geri dönmeyeceğim uçarak.
A stone oven sits here.
Yani arayalım.
There's nothing.
Hiçbir şey yok. Hiç tırmanmaya gerek yok. Buradan hızlıca aşağı in. Şu bir bölge var. Bir de geri dönüp şu bölgede araştıracağız. Yavaş yavaş ilerle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş sakince. Sudan bir geç. Şöyle bir fırlat. Şunu fırlat. Al bakalım. Al bakalım. Al, al, al. 68 can. Tehlikeli. Al. Al bakalım. Al. Al. Sakın canımızı götürme. Sakın. Bir daha o hareketini bana çekme. Kesene bir şey var mı? Bu çamur.
Burayı hallettik full. Buradan düz gidebiliriz. Asayı halledip düz giderken ağacın görevini de bitirdiğimizi söyleyeceğiz. Ve bu soğuk ormanlardan kurtulmuş olacağız. Koş koş çabuk çabuk koş. Tunca. Şunu al. Sakın. Al. Hop şunu al. Güzel. Can 46. Vallahi hiç dikkat etmemiştim. Biraz daha dikkat etsem daha iyi olacak. Güzel. Burası sanki biraz boş. Güzel. Bunu da hallettik. Buradan da düz gidiliyor. Hayır, kaç tane yer var ya. Size daha kolay. Sizlerle halletmek daha kolay. Sen alabilir misin? Alabilirsin. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Şunu topla. Bu yeri bitirdik. Ağacı bitirip bu haritadan da gidebiliriz artık. Hızlıca gidiyoruz. Şu ağacı da görevi bitirdiğimizi söyleyelim.
Well, my thanks, stranger.
Peki ya şimdi? Buna mesela ne işe yarıyor onu anlayamadım. Şöyle bir ilerleyeyim hızlıca. Dinlen, dinlen, dinlen. Koş, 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 koş. Ve bitirdik. Güzel. Çıkalım. Dev boss'la kapışma olur mu? Olmadı.
The man made lots.
Yolculukta ne öğrendik? Vücut mu? Tabii ki vücut öğrendik.
Şimdi ne yapalım? Bölümü bitirelim arkadaşlar. 28 dakikalık güzel bir bölüm olsun. Ölçü geliştirebiliyoruz mu? Tabii ki hayır. Tamir edebiliyoruz mu? Hayır. Bu da arkadaşlar kalsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün arkadaşlar farklı oyunlar oynuyoruz. Haftada her gün yani farklı oyunları çekmeye, yayınlamaya devam ediyorum. Onları da izlemeyi de unutmayınız. Bu seride artık yavaş yavaş da sonuna doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Yani ortalama bir 5-6 bölüm daha çıkarsa çıkar. Sonra yeni bir oyuna da daha da gitmiş olacağız. Beğeni patımızı yapmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.